Merhaba sevgili öğrenciler. Şimdi sizlerle birlikte Burdur İl Milli Eğitim Müdürlüğü'nün hazırlamış olduğu LGS Fen Bilimleri çalışma sorularını birlikte çözeceğiz arkadaşlar. Şimdi birinci soruyla hemen başlayalım. Geniş bir alanda uzun yıllar boyunca gözlemlenen sıcaklık, nem, hava basıncı gibi hava olaylarının ortalama durumuna biz ne diyoruz? İklim adı verilir diyoruz arkadaşlar. Buna göre diyor öğrencilerden hangisinin ifadesi iklim ile ilgili değildir diyor. İklim arkadaşlar nedir? Ortalama durum dedik. Uzun yıllar boyunca sürmesi iklimin en önemli özelliği. Yani kısa dönem için değil uzun dönem olması gerekir arkadaşlar. Bakalım Ayşe, Ağrı'da gece sıcaklığı 0 derecenin altına düşmektedir demiş. Bak gece, yani bir günlük şeyden bahsetmiş. Bu nedir? Hava durumudur arkadaşlar. Bu iklimle ilgili değildir. Diğerlerine bakalım. İsmail, Ankara'da yazlar sıcak ve kurak geçer demiş. Yani bu nedir? Bir iklim belirtir. Yazlar sıcak ve kurak dediği için. Kayseri'de en çok yağmur Mayıs ayında düşer diyor arkadaşlar. Yani <coughs> Kayseri'de yağmur en çok Mayıs ayında düşer. Yani bu ne demektir arkadaşlar? Yıllardan beri her zaman Mayıs ayında daha çok yağmur düşer demek anlamına gelir. O yüzden bu da nedir? İklimin ne yapar? Gösterir. Antalya'ya en az yağış yazın düşer. Bakın yazın yani nedir? Geniş bir zaman aralığı ne yapıyor? Gösteriyor. Bu da nedir? İklimi temsil eder arkadaşlar. Cevabımız A seçeneğidir. A'da görüyorsunuz gece dediği için arkadaşlar nedir? Kısa bir gün, bir günlük bir şeydir arkadaşlar. Bu nedir? Hava durumudur. O yüzden cevabımız A'dır. İkinci soruda arkadaşlar. İki kardeş olan diyor Ayşe ve Ali'nin ayak numaraları sırasıyla 36 ve 38'dir. Yani Ayşe'nin ayak numarası 36'ymış arkadaşlar. Ali'nin ayak numarası 38'miş. Yani Ayşe'nin ayakkabı numarası baktığımız zaman nedir? Daha küçük. Yani o yüzden yüzey alanı daha küçüktür Ayşe'nin arkadaşlar. Aynı kum zeminde bastıklarının zeminde <laughs> oluşturdukları batma miktarları aynıymış. Yani zeminde batma miktarı aynıysa arkadaşlar bunların basınçları eşittir. Zemine yaptıkları basınçlar eşittir arkadaşlar. Bu bilgilere göre Ayşe ve Ali'nin ağırlıkları aynıdır demiş. Arkadaşlar şimdi burada bakın yüzey alanları nedir? Ayşe'nin ayağının yüzey alanı nedir? Daha küçüktür. <coughs> Ali'nin yüzey alanı daha büyüktür. <coughs> İkisi aynı miktarda batıyorsa arkadaşlar mutlaka Ayşe'nin ağırlığı nedir? Daha fazladır arkadaşlar. Çünkü Ali'nin ağırlığı daha fazladır. Çünkü bu basınçların eşit olabilmesi için arkadaşlar yüzey alanı küçük olanın büyük olanın daha fazla ağır olması lazım. Çünkü bakın batma miktarları aynıymış. Yani burada basınçların eşit olduğunu ne yapıyoruz? Anladık. Yani P1 eşittir P2 bunların basınçları. Basınçların eşit olabilmesi için arkadaşlar yüzey alanlarıyla ters orantılı oldukları için yüzey alanı büyük olanın yani Ali'nin daha ağır olması gerekir. Aynıdır demiş. Olmaz. Aynı değildir arkadaşlar. Ali daha ağırdır. Ayşe Ali'ye göre yere daha fazla basınç uygulamıştır demiş. Hayır arkadaşlar. Basınçlar nedir? Eşittir. Bu da yanlıştır. Ali Ayşe'ye göre daha ağırdır. Evet doğru arkadaşlar. Ali nedir? Ayşe'ye göre daha ağırdır. Çünkü yüzey alanı büyük olmasına rağmen ayakkabının nedir? Aynı basıncı elde etmiştir. Bunu nasıl sağlayabilir? Ancak daha ağır olursa sağlayabilir. Sadece 3 doğrudur arkadaşlar. O yüzden cevabımız A. Üçüncü soruya geldik arkadaşlar. Aşağıdaki görselde diyor bir deniz atı bulunmaktadır. Evet. Bakalım şimdi neymiş? Deniz atları tüm dünyada ılıman ve tropikal sularda yaşarlar. Boyları 16 mm ile 35 cm arasında değişir. Deniz atlarının hızlı hareket eden gözleri vardır. Bu sayede avları ve avcıları vücutlarını hareket ettirmeden izleyebilirler. Yüzgeçleri küçüktür diyor. Çünkü kalın su bitkileri arasında gitmektedir. Deniz atının uzun ve kavrayıcı kuyruğu vardır diyor. Şuradaki kuyruğu görüyoruz arkadaşlar. Bu sayede deniz yosunu gibi desteklere sarılarak akım tarafından sürüklenmeyi engeller. Yani şu kuyruğunu bir takma aracı olarak ne yapıyormuş? Kullanıyormuş. Deniz atlarının ilginç bir özelliği ise kendilerini korumak için bulundukları ortamın renklerine uyum sağlayarak kamufle olmalarıdır demiş. <coughs> Deniz atları ile ilgili bilgi içeren metinde aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Kuyruğunun yapısı çevrenin etkisiyle ortaya çıkan kalıtsal olmayan bir özelliktir demiş. Bu kuyruğun yapısı arkadaşlar çevrenin etkisiyle ortaya çıkmamıştır. Bu kendisinin <coughs> yapısında olan, genetik yapısında olan bir şeydir arkadaşlar. Yani bu onun adaptasyonudur arkadaşlar. Yani çevrenin etkisiyle ortaya çıkan modifikasyondur. Bu nedir? Yanlıştır. Yanlışı soruyordu zaten. Cevap A oldu. Diğerlerine de hemen hızlı bir şekilde bakalım. Hızlı hareket eden gözleri sayesinde avlarını takip ederler. Doğrudur. <clears throat> Yaşama ve üreme şanslarını arttırmak için ne yaparlar? Değişime <coughs> uğurlarlar diyor arkadaşlar. Bu da nedir? Doğrudur. Kalın su bitkileri arasında rahat hadi ebleme için ne yapar? Yüzgeçleri küçüktür diyor. Evet, bu da nedir? Şurada zaten vermiştir arkadaşlar. Yüzgeçleri küçüktür çünkü kalın su bitkileri arasında gitmektedir demişti. Cevabımız A. Dördüncü soruya geldik arkadaşlar. Aşağıdaki iki özdeş şekil bulunmaktadır. Bu özdeş demek aynı demek arkadaşlar. Ayşe bu şekilleri taralı olan kısımlardan kesip atıyor. Daha sonra yere yaptıkları basınçları gözlemliyormuş. Buna göre cisimlerin yere yaptıkları basınç ilk duruma göre nasıl değişir? Şimdi ilk durumda arkadaşlar bunun <coughs> basıncı nedir arkadaşlar? G bölü S'dir. Yani ağırlık bölü şuradaki nedir? Yüzey alanı. Şuradaki yüzey alanına S diyelim. Ağırlığına G dediğimiz zaman Bunda yüzey alanı yine aynı şekilde S, ağırlığını da G dediğimiz zaman bunun da yüzey şunun basıncı ne olur? G bölü S olur. Bu ilk durumlardaki basınçlar arkadaşlar. İkisinde eşit zaten. Ağırlıkları ve yüzey alanları aynı olduğu için. İkinci durumda şurayı kesildi arkadaşlar. Burayı kesildiği zaman ne olur? Ağırlık yarıya iner arkadaşlar. Yüzey alanı değişmez. O zaman ne diyeceğiz? İkinci durumda G bölü 2 bölü S. Yani ne olur o zaman arkadaşlar? Buradaki <coughs> basınç ne olur? Yarıya iner. 0.5 yarıya inmiş oldu arkadaşlar. Ağırlık yarıya indiği için basınç da ne olacak? Yarıya iner. Ne olur o zaman? Burada şekil 1'de azalır olması lazım arkadaşlar. Bu artar değişmezi siliyoruz. İkinci durumda. Şimdi arkadaşlar buranın basıncı G bölü S idi. Şimdi burada yüzey alanı ne oldu? Yarıya indi. Ağırlık da yarıya indi. Yani şöyle bir şey oldu. G bölü 2 bölü S bölü 2 oldu. Yani o da nedir arkadaşlar? Yine G bölü S'ye eşit oldu. Yani burada ne oldu? Değişmedi. O zaman zaten burada değişmez bir tane bu varmış arkadaşlar. Cevabımız direkt D seçeneği oldu arkadaşlar. Evet, 5. soruya geldik sevgili öğrenciler. Bakalım aşağıda bir pH ölçeği verilmiş. pH ölçeğinde bakıyoruz. Burası nedir? 7. pH ölçeğinin tam ortası arkadaşlar. Bu taraf nedir? 7'den düşük olan pH, bu tarafın <laughs> 7'den büyüktür. Şimdi arkadaşlar 7'den küçük olan maddelerin neydi arkadaşlar? Asidik özellik gösteriyordu. Yani o yüzden bu A maddesi asittir. B ve C maddeleri ise nedir? Bazdır diyebiliyoruz arkadaşlar pH'larına bakarak. Bakalım çocuklar ne yapmış, yorumlarına bakalım. A maddesi suda çözündüğünde hidrojen iyonu oluşturur. A maddesi neydi? Asitti. Asitleri suda çözündüğünde arkadaşlar hidrojen iyonu oluştururlar. Doğrudur arkadaşlar. Bu doğrudur. Ayşe doğru söylemiş. Begüm'e bakalım. C maddesi kabartma tozu olabilir demiş. C maddesi arkadaşlar nedir? Baz. Kabartma tozu nedir? Bir bazdır arkadaşlar. O zaman bu da nedir? Doğrudur. Begüm de doğru söylemiş. Bakalım diğer Fatma'ya bakalım. B maddesi metalleri aşındırır demiş. B maddesi neydi arkadaşlar? Bazdı. Değil mi? Baz. Bazılar arkadaşlar metallerle tepkimeye girmezler. O yüzden bu nedir? Yanlıştır arkadaşlar. Begüm nedir? Yanlıştır. <coughs> Ne oldu o zaman? Fatma yanlıştır arkadaşlar. Ayşe ile Begüm doğru oldu arkadaşlar. Cevabımız ne olur? C seçeneği olur. Altıncı soruya geldik sevgili öğrenciler. Periyodik tabloda bazı elementlerin yerleri burada boyanmış gördüğünüz gibi. <coughs> Bu elementlerle ilgili bazı öğrenciler yorum yapmıştır. Buna göre diyor hangi öğrencinin yaptığı yorum yanlıştır? Bakalım şimdi. Abdullah demiş ki mavi ve yeşile boyalı elementler <coughs> aynı kimyasal özelliğe sahiptir. Şimdi bakalım bu nedir arkadaşlar? Hidrojen. Bu nedir arkadaşlar? Burada nedir? 7A grubunda <coughs> Bu 7A grubunda bir de nedir? 1A grubunda hidrojendir. Bu da klordur herhalde. Evet, klor. Yok, 7 numara neydi? Flor, evet. Evet, bu flordur arkadaşlar. Tamam. Bunlar arkadaşlar ikisi de ametal. Baktığın zaman ametaller nedir? Kimyasal özellikleri birbirine benzerdir arkadaşlar. Bu nedir? Doğrudur. Yeşim ne demiş? Kırmızıya boyalı elementin son katmanındaki elektron sayısı 8'dir. Kırmızıya boyalı element nedir arkadaşlar? Helyumdur. Helyumun son katmanında biliyorsunuz nedir? 2 elektron vardır arkadaşlar. O yüzden bu nedir? Yanlıştır. Ali ne demiş? Sarı boyalı element tel ve levha haline getirilebilir. Bu nedir? 2A grubudur arkadaşlar. 2A grubunda nedir? Bu <coughs> metaldir arkadaşlar. Bu metal olduğu için arkadaşlar ne yapar? Tel ve levha haline getirilebilir arkadaşlar. Buna göre hangi öğrencinin yaptığı yorum yanlıştır demiştik. Hangisi yanlıştır arkadaşlar? Yeşim'in yaptığı yorum yanlıştır. Cevabımız ne oldu? B seçeneği olur. Evet, 7'ye geldik arkadaşlar. Aşağıdaki kartta da diyor kalıtım konusuyla ilgili bazı kavramlar tabloda ise ne yapar? Bunların tanımları yer alıyormuş. Ayşe kartlarda yazılan kavramları karşılık tabloda karşılık gelen kavramları eşleştirecekmiş ve kartları tablonun üzerine yerleştirecekmiş. Ayşe diyor hangi kart tablo üzerine hangi renge boyarsa hata yapmış olur. Yanlışı bulacağız arkadaşlar. Şimdi bakalım. <coughs> Genotip demiş sarı. Okuyalım sarı. Canlıların sahip olduğu allellerin tümüne biz ne diyoruz arkadaşlar? Genotip diyoruz arkadaşlar. Bu nedir? Doğrudur o zaman arkadaşlar. Doğru, artı koyalım. Saf döl kırmızı demiş. Bakalım neymiş? Özelliğini her zaman gösteren allel. Özelliğini <coughs> her zaman gösteren allele biz ne diyorduk arkadaşlar? Baskın diyorduk arkadaşlar. Baskın alel. O zaman bu ne olmaz? Yanlış olur arkadaşlar. Baskın buraya gitti. Alel yeşil demiş. Aynı karakterin oluşmasını etkilenen özellikler alleldir arkadaşlar. Doğrudur. Allel bu nedir? Doğrudur. Baskın allel. Zaten bu baskın allel demiştik arkadaşlar. Bu nedir? Doğrudur. Hangisi yanlıştır? B yanlıştır. Cevabımız B arkadaşlar. 8. soruda arkadaşlar. Hava olayları ve bu olayların diyor tanımı burada kartlarda verilmiş. Hazırlanan bir iki kartları ile ilgili diyor hangisi yanlıştır? Burada kartlardaki bilgiler var. Şimdi buraya göre gidelim. Kar ve kırağı olaylarının tanımları karıştırılmış. Kar ve kıraya bakalım. Kar, eğer ortam sıcaklığı 0 derecenin altında ise su buharı sıvı hale geçmeden yeryüzündeki cisimler üzerinde donar. Cisimler üzerinde donduğu zaman biz ne diyorduk arkadaşlar? Kırağı diyorduk. Bunun tanımına bakalım. Soğuk hava etkisiyle karşılaşan su buharı buz kristali haline gelir. Buz kristalleri birleşerek yeryüzüne iner. Bu da nedir? Kardır arkadaşlar. Doğrudur. Bunların tanımı karıştırılmış. Doğru.
<clears throat> Çiğin oluşumundaki hal değişimi olayı doğru. Çiğde ne demiş? Havadaki su buharının yoğuşarak su damlaları halinde. Tamam, yoğuşma doğrudur. Oluşum yeri bulutlardan yere düşmesi. Hayır arkadaşlar, çiğde ne olmaz? Bulutlardan yere düşmez. Nedir? <coughs> Bitkiler üzerinde ne yapar? Oluşur. Evet, bu da nedir? Doğrudur. Çiğ yerine yağmur yazılabilir. Evet, havadaki su buharının yoğuşarak su damlaları halinde bulutlardan yere düşmesine biz ne diyoruz? Yağmur diyoruz arkadaşlar. Bu da nedir? Doğrudur. Dolunun oluşumundaki hal değişimi olayı yanlış, oluşum yeri doğru verilmiştir diyor. Okuyalım. Havadaki su buharının önce yoğuşup sonra donarak buz parçacıkları şeklinde yeryüzüne düşmesidir. Doğru arkadaşlar. Yani hal değişimi doğru, oluşum yeri de doğrudur. O yüzden burada ne demiş? Yanlış demiş. Yanlış dediği için yanlış oluyor arkadaşlar. Cevap nedir? D seçeneğidir. Evet, 9. soruya bakalım arkadaşlar. Her iki kutup bölgesinde yani kuzey ve güney kutup bölgesinde kışlar uzun, aşırı soğuk, karanlık, yazlar ise soğuk, kısa ve aydınlık geçiyormuş. Ara mevsimler varmış ancak çok kısa sürüyormuş. Aşağıdaki verilerden hangisi kutuplarda yaşanan yaz ve kış aylarında verilen özelliklerden nedenini en iyi açıklar diyor arkadaşlar. <coughs> Kutuplarda neden kışlar uzun, aşırı soğuk, karanlık bu şekilde geçiyor arkadaşlar? Çünkü kutup bölgelerinde arkadaşlar 6 ay gece 6 ay gündüz olur. Bunun nedeni de arkadaşlar kutup bölgelerine güneş ışınlarının çok eğik açıyla gelmesi. Eğik açıyla geldiği için de nedir? Çok soğuk ve gecelerin şeylerin arkadaşlar gündüzlerin 6 aydan 6 aya değişmesi nedir? Bunun nedenidir. Kutup noktalarında <clears throat> yükseltinin fazla olması demiş arkadaşlar. Yükseltiyle alakası yok bunun. Bu nedir? Yanlıştır. Gece gündüz sürelerinin fazla olması. Gece gündüz sürelerinin fazla olmasının nedenini soruyor zaten arkadaşlar bize. O yüzden nedir? Bu da olmaz. Güneş ışınlarının kutuplara yıl içerisinde sürekli eğik açıyla düşmesi arkadaşlar işte mevsimlerin bu şekilde olmasına neden oluyor. Nedir? En iyi açıklayan budur arkadaşlar. Dünyanın güneşe olan uzaklığının değişmesi diyor. <laughs> Bu uzaklığın değişmesi arkadaşlar mevsimleri etkilemiyordu. O yüzden en iyi açıklayan C seçeneği. Cevabımız C. Evet, 10. soruya geldik arkadaşlar. Aşağıdaki tabloda diyor bazı kişilerin yaşadığı yarım küreler ve doğum günleri verilmiş. Tabloda verilen kişiler birbirlerine doğum günlerinde arkadaşının yaşadığı mevsime göre hediyeler gönderecekmiş. Hangisinin gönderdiği hediye uygun değil diyor yaşadığı iklime göre. Bakalım. Ali Özlem'e yeşil bir kazak almış. Özlem nerede yaşıyormuş? Bakalım arkadaşlar. Kazak aldığına göre kışlıktır kazak. <coughs> Özlem neredeymiş bakalım arkadaşlar. Kuzey yarımküredeymiş. Doğum günü ne zamanmış? 4 Şubat. Şimdi arkadaşlar kuzey yarımkürede 4 Şubat'ta ne olur? Kış.
Kış günü de kazak giyilebilir arkadaşlar. Bu uygundur. Yasemin doğum günü için Faruk'a bot almış. Faruk nerede yaşıyormuş? Bakalım arkadaşlar. Güney Yarımküre'de. 22 Aralık'ta. <coughs> Tam 21 Aralık'ta arkadaşlar zaten Güney Yarımküre'de yaz mevsimi başlıyor arkadaşlar. Yaz mevsiminde bot giyilir mi arkadaşlar? Giyilmez arkadaşlar. Buraya yaz yazalım. O yüzden bu uygun değildir arkadaşlar. Cevap ne olur? B seçeneği. Özlem Yasemin'e sarı bir tişört. Yasemin nerede demiş bakalım. Kuzey Yarımküre'de 17 Temmuz'da. Ya yaz zaten burası da arkadaşlar. Yaz olduğu için sarı tişört uygun olur. Faruk Ali'ye kırmızı bir mont almış. Ali nerede yaşıyormuş? Güney Yarımküre'de 17 Temmuz'da. 17 Temmuz'da nedir arkadaşlar? Kıştır. Kış olduğu için de nedir? Mont normal uygundur. Cevabımız B seçeneği arkadaşlar. 11. soruda arkadaşlar. Aşağıda 4 özdeş kap vardır. Kapların içlerinde ise farklı miktarlarda su ve yağ bulunmaktadır diyor. <coughs> Ali sıvı basıncını bağlı olduğu faktörleri araştırmak için düzenekleri kurmuştur. Bu düzeneklere göre Ali sıvı basıncının sıvı yoğunluğuna bağlı olduğunu araştırmak için hangi iki kabı tercih etmelidir diyor. Sıvı yoğunluğuna bağlı olduğunu göstermek istiyorsak arkadaşlar <coughs> yoğunluğu değiştireceğiz. Yani yoğunluğu farklı olacak ama yükseklikleri aynı olacak. Çünkü nedir? Burada basınç H çarpı D demiştik arkadaşlar. Yani yükseklik çarpı yoğunluk. Eğer biz yoğunluğa bağlı olduğunu araştırmak istiyorsak arkadaşlar H'ı yani yüksekliği ne yapacağız? Sabit tutacağız ki ne olsun? Yoğunluğun etkisini gözlemleyebilelim. Burada arkadaşlar yüksekliği aynı olan zaten arkadaşlar iki tane şekil var. Gördüğünüz gibi nedir? Şunlar var. Diğerlerinin yüksekliği aynı olan hiç kimse yok. O yüzden ne olur? 2 ve 3 şekillerini kullanabilir. Cevabımız da C olur. 12. soruda arkadaşlar. Aşağıda periyot cetvelden bir kesit verilmiş. A elementin diyor son katmandaki elektron sayısı 3 olduğu bilindiğine göre son katmandaki elektron sayısı bunu ne yapıyordu? Grubunu veriyordu arkadaşlar. O zaman burası ne olur? 3A grubuymuş demek ki. Burası ne olur? 4A grubu. Burası da ne olur arkadaşlar? 5A grubu olur. <coughs> İfadelerin hangisi doğru olabilir diyor. Bakalım. E elementi yarı metaldir demiş arkadaşlar. 4A grubunda arkadaşlar şurada hemen şurası 3A köşe oluyordu. Şurası nedir arkadaşlar? Yarı metaldi. Bu doğrudur arkadaşlar. <coughs> C elementi kararlı yapıya sahiptir demiş. C elementi 5A grubunda arkadaşlar. 5A grubu kararlı yapıya sahiptir. 8A grubu kararlı yapıya sahiptir. O yüzden bu yanlıştır. D elementi tel ve levha haline gelebilir. D elementi nedir arkadaşlar? 3A grubu. 3A grubu arkadaşlar metaldir. Metaller de tel ve levha haline getirilebilir. Bu da nedir? Doğrudur. 1 ve 3 ne oldu? Doğru oldu. O yüzden cevabımız B seçeneği.
13. soruda arkadaşlar, kapalı bir kapta gerçekleşen kimyasal tepkimenin kütle zaman grafiği verilmiş. Burada baktığımız zaman <clears throat> A, B maddelerin tepkimeye girdiğini ve C maddesinin oluştuğunu görüyoruz. O yüzden şuraya ne yapabiliriz? Direkt yazabiliriz arkadaşlar. A artı B ve C maddesi ne yapmış? Oluşmuş. <clears throat> A maddesinden ne kadar kullanılmış arkadaşlar? Bakalım. A maddesi 10 grammış. Hepsi kullanılmış. A maddesinden 10 gram kullanılmış. Artı B maddesine bakalım. B maddesi 15 başlamış. <coughs> 3 gram artmış. 3 gram arttığına göre arkadaşlar ne? 12 gram kullanılmıştır. Burada o zaman C maddesi ne kadar oluşmuştur arkadaşlar? 22 gram C maddesi oluşmuştur. Artı buradan hangisi artmıştı? B maddesi. Artı B maddesi oluşmuş. Şuradan tekrar C artı B yazabiliriz. Buradaki B de ne kadardı? 12, 3 gram artmıştı arkadaşlar. 3 gram artmış. <clears throat> Bu grafiğe göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Bakalım, M ile belirtilen sayı 22'dir diyor. Şurada arkadaşlar <clears throat> 22 gram oluşmuştu. Bu doğrudur. Doğru. AB tepkimeye giren madde demiş. Doğrudur arkadaşlar. AB tepkimeye giren. Tepkimenin denklemi A artı B eşittir C şeklindedir. Doğrudur. AB maddeleri özelliklerini kaybetmemiştir demiş arkadaşlar. Kimyasal tepkimelerde tepkimeye giren maddeler özelliklerini kaybeder arkadaşlar. O yüzden cevabımız D seçeneğidir. 14. soruda arkadaşlar, aşağıda kare şeklinde bir yapboz ve yapbozun parçalarında yazan kimyasal ve fiziksel değişimler yer almaktadır diyor. Verilen yapboz parçalarındaki değişimlerin hangisi diğerlerinden farklıdır? Bakalım. Bir neymiş? Asit yağmurlarının oluşması. Asit yağmurlarının oluşması nedir arkadaşlar? Kimyasal tepkimedir. Reçel yapılması yine burada arkadaşlar pişme olayı olacağı için arkadaşlar kimyasal. Buzulların erimesi fiziksel olay. Salça yapılmasında arkadaşlar yine nedir burada? Pişme olacağı için bu da nedir? Kimyasaldır. Arkadaşlar burada tek bir tane fiziksel var. O da nedir? 3 numara, yani buzulların erimesi var. Cevap nedir? 3 numara burada var. Cevap D seçeneği. 15. soruya geldik arkadaşlar. Kırmızı lahana suyu asit baz ayracı olarak kullanılabilir diyor. Kırmızı lahana suyu asitle tepkimeye girdiğinde, etkileşime girdiğinde kırmızı oluyormuş. Baz etkileşime girdiğinde ise yeşil renge dönüşüyormuş arkadaşlar. Nötr bir madde ile etkileşime girdiğinde ise renk değiştirmiyormuş. Bazı maddelerin özellikleri aşağıda verilmiştir diyor. M maddesi ele kayganlık hissi vermektedir. O zaman bu nedir arkadaşlar? Bazdır. Hemen buraya yazıyoruz. Y maddesi suda çözündüğünde hidrojen iyonu veriyormuş. Bu da nedir? Asittir o zaman arkadaşlar.
Z maddesinin kırmızı turnusol kağıdına etki etmez diyor. <clears throat> Kırmızı turnusol kağıdına etki etmeyen arkadaşlar ya asit olur ya da ne olur? Nötr bir madde olabilir arkadaşlar. İkisinden biri olur. T maddesinin pH 3 ise arkadaşlar bu kesinlikle nedir? Asittir. Evet, burada maddelerin ne olduğunu öğrendik arkadaşlar. Şimdi örnekleri verilen maddelerdir. Günlük hayatta kullandığımız maddelerden hangisi olabilir ve bu maddeler kırmızı lahana suyunun rengini nasıl değiştirir? Bakacağız. M süt olabilir demiş arkadaşlar. Kırmızı lahana suyunun rengini kırmızıya çevirir demiş. Arkadaşlar süt nedir? Asittir arkadaşlar. Asit. Burada biz baz demiştik. O yüzden bu A yanlış. <coughs> B'ye bakalım. Y'ye ne demiştik arkadaşlar? Biz Y'ye asit demiştik. Çamaşır suyu olabilir demiş. Hayır, çamaşır suyu bazdır arkadaşlar. Bu da yanlış. Baştan eliyoruz zaten ilk cümleden. Z'ye bakalım. Z ne demiştik? Saf su olabilir. Kırmızı lahana suyunun rengini değiştirmez. Z'ye ne demiştik arkadaşlar? Asit veya nötr olabilir demiştik. O yüzden burada ne yapmış? Nötr olarak suyu vermiş olabilir. D'ye bakalım. T sıvı sabun olabilir. Biz T'ye ne dedik arkadaşlar? Asit. Sıvı sabun nedir? Bazdır. O da bu da ne yaptı? Direkt elendi arkadaşlar. Cevabımız ne oldu? C oldu arkadaşlar. 16. soruya geldik arkadaşlar. Sağlıklı bir insanın diyor hücrelerinde 46 kromozom vardır. Bu kromozomlardan 44 tanesi vücut hücresi, 2 tanesi de cinsiyet kromozomudur. Ayşe yukarıdaki kartlarda yer alan kromozom sayılarından hangi ikisini seçerse diyor sağlıklı bir erkeğin kromozom sayısını elde eder. Şimdi arkadaşlar erkeklerdeki erkekler ne yapıyorduk? Kadınlar X, X şeklinde gösteriyordu. Erkekler nedir? X, Y şeklinde gösteriyordu. Burada arkadaşlar bu XX'in yanında ne var? Bir de 44 var arkadaşlar. 44 artı XX, erkeklerde ise 44 artı XY şeklinde ne olur? Burada vücut hücreleri 46'ya ulaşır. Şimdi arkadaşlar buradan baktığımız zaman 23 alınmaz zaten arkadaşlar. 22'lerden X ve Y'yi almamız lazım. Burada X, Y demiş. Bu da alınmaz arkadaşlar. 22 artı Y ile 22 artı X arkadaşlar ne yaptığınız zaman bunları aldığımız zaman ikisinden ne olur? Sağlıklı bir erkek oluşur. Yani 44 artı X, Y şeklinde oluşur. O zaman cevabımız ne olur? Yeşil ve sarı olur. Cevap nedir? A seçeneğidir. 17. soruya geldik sevgili öğrenciler. Dünyanın diyor güneş etrafında dolanımı şekilde verilmiş. İki farklı yarımkürede yer alan AB şehirlerinin konumları dünya üzerinde gösterilmiş. Bu şekle göre aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Burada baktığımız zaman burası nedir? 21 Haziran. Burası nedir? 21 Aralık.
Burasına baktığımız zaman nedir? 23 Eylül. Burası da nedir arkadaşlar? 21 Mart tarihlerini gösterir. Evet, dünya bir konumundayken diyor A şehrinde ilkbahar. Bir konumu neresidir arkadaşlar? Nerede bir konum? Ha, şurada. Evet, dünya bir konumundayken arkadaşlar A şehrinde <clears throat> ne vardır? A şehri Kuzey Yarımküre'de. Kuzey Yarımküre'de hangi mevsim olur arkadaşlar? 23 Eylül'de sonbahar olur arkadaşlar. O yüzden burası sonbahar olur. Nedir? Yanlış. <clears throat> 2 konumunda, 2 nerede? Burası. B şehri en uzun gündüz yaşar. 2 konumunda arkadaşlar B şehrinde ne olur? Yaz olur. Yaz olduğu için arkadaşlar en uzun gündüz yaşar mı? Evet, yaşar. Bu doğrudur. <clears throat> Dünya 4 konumundayken, 4 neredeydi? 4 burada, evet. 4 konumundayken öğle vaktinde <coughs> öğle saatinde özdeş cisimlerin gölge boyu en büyük A şehrindedir demiş. Hayır arkadaşlar, A şehirlerinde ne olur arkadaşlar? Burada yaz mevsimi vardır. Yaz mevsiminde arkadaşlar gölge boyu ne olur? En küçük olur. Bu da nedir? Yanlıştır. 3 konumuna bakalım. 3 konumunda B şehrinde. B şehri nedir? Aşağıda. 3 konumunda arkadaşlar nedir? 21 Mart. <coughs> B şehrinde arkadaşlar ne var? Sonbahar var arkadaşlar. Burada sonbahar var. Yukarıda A şehrinde ne var? İlkbahar yaşanmaktadır. Yanlış. Hangisi doğru oldu arkadaşlar? B doğru oldu. Cevabımız B. 18. ve son sorudayız arkadaşlar. Aşağıdaki olaylar fiziksel ve kimyasal değişim olarak belirlenirken hangisinde hata yapılmıştır diyor. Bakalım. Mumun yanması diyor fiziksel değişim demiş. Arkadaşlar bir kere yanma olduğu zaman kesinlikle fiziksel değişim olmaz. Kimyasal değişim olur. Ne oldu? Burada hata yapılmış. Zaten direkt cevabımız A oldu. Gökkuşağının oluşması nedir? Fiziksel değişimdir. Doğrudur. Ekmeğin küflenmesi, küflenme olayı olduğu için nedir? Kimyasal değişimdir. Doğrudur. Sütten peynir oluşması yine nedir? Kimyasal değişimdir arkadaşlar. Burada cevabımız zaten A olmuştu. Evet arkadaşlar, soruları bitirdik, çözdük. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalımı takip etmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Diğer illerin sorusunu da çözeceğim arkadaşlar. Beni takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.